Smarta'nın sihirli çantası. Merhaba, ben Smarta. <laughs> Ama ben sadece Smarta değilim. Bilin bakalım, şimdi kim olacağım?
Peri?
<laughs> Hayır.
Şef?
Hayır.
Korsan!
Evet. Ben korsan kız Smarta. <laughs> Benekli, hadi gel. Korsan gemimizi bulmaya gidelim. Burası neresi biliyor musun?
Luna Park!
Doğru. Smarta'nın korsan gemisi buraya yerleştirilmiş olmalı. Buldum. Hmm. Gemiye binebilmemiz için sanırım bilet almalıyız. İki bilet Benekli. Haklısın. Bir bilet üç lira. O zaman iki bilet ne kadar? Hmm.
Hey, bir şeyleri sayamadın mı? Çok basit, bir, iki, üç, dört, beş. Sayıları söyle, düğmelere bas. Doğru cevabı bul. Doğru cevabı bul. Doğru cevabı bul.
Merhaba hesap makinesi Kalki.
Merhaba Smarta ve Benekli.
Bize yardım eder misin? Korsan gemisi için bir bilet ücreti üç lira. Ama Benekli ve benim için iki bilete ihtiyacımız var.
Üç artı üç eşittir altı.
Çok kolaymış. Teşekkürler Kalki. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte bizim biletlerimiz. Evet, işte. Gerçek bir korsan gemisi. Korsan bayrağı, gözlem güvertesi <gasps> ve dümenimiz. Kaptan Smarta dümenin başında. Denizci Benekli, çapayı kaldırın lütfen. <laughs> İşte orada bir ada var. Sancak tarafına. <laughs> Limana doğru. Benekli, sessiz. Bu ses de nereden geliyor? <gasps> Bu ses benim sihirli çantamdan geliyormuş.
<laughs> Korsan Hey'i dışarı çıkarın.
<laughs> Merhaba Korsan Hey.
Merhaba Smarta. Siz denizciler bugün korsan gemisiyle mi gidiyorsunuz?
Evet, ben Kaptan Smarta.
İşte size bir hazine haritası. Adadaki en yüksek palmiye ağacını bulun ve sonra sarı çiçekli kaktüsü bulun. Hazine palmiye ağacı ile kaktüs arasında saklı.
Oo, çok ilginç. Teşekkürler hey. <laughs> Korsan Hey. Adayı bulmak için yelken açıyoruz. Gördüm. Hazine adası orada. İşte burası. Şimdi en yüksek palmiye ağacını bulmamız gerekiyor. İşte burada. Şimdi de sarı çiçekli kaktüsü bulmamız lazım. Hmm, bu mu? Hayır.
Hayır.
Bu mu?
Hayır.
Belki budur.
Evet.
Onu bulduk. Şimdi tam ortasını kazmalıyız.
Bir hazine sandığı. Bir, iki, üç, çek! Yaşasın! Şimdiye kadarki en etkileyici, en güzel maceraydı. Ama sensiz bu hazineyi asla bulamazdım. <laughs> Yardımınız için teşekkür ederiz.